Neden öyle oldu acaba?
Okey deyince devam ediyor.
Ee, evet, şu anda canlı yayına başladık tekrar.
Lefkoşa'yı yerleştiriyorum.
Ee, bir şey yapayım. Evet, Lefkoşa'yı sen yerleştirirken bu arada ben de yayınla ilgili kontrol yapayım.
Tamam.
Ee, Part iki olarak evet burada tekrar atayım hemen linkleri ben arkadaşlara. Ee, e, tekrar linkleri attık. Girne Tavla Ligi için bir ekleme yapacağız kardeşim.
Tamam.
Şu şurada dursun. Çek, burayı çekmeden önce Emir Ali Tatlısu'yu ekleyeceğiz.
Tamam.
Emir Ali abiyi ekleyeceğiz şimdi ligi. Ee, evet, tamamdır.
Tamam.
Şimdi e, dur. Kura çekimi için Lefkoşa'yı bir ayarlayalım. Lefkoşa'ya geldik. Evet.
Okey.
Lefkoşa'dayız. Şimdi bununla ilgili de hemen kısa bir açıklama yapayım. Lefkoşa Tavla Ligi'nde kırk sekiz kişi olacak. on ikişer kişilik dört grup ve e, grupların isimlerini söyleyeyim. Ahbap Trading Limited var, Digital Workshop var, Çağan Medya ve Rudex Danışmanlık. Burada yine firmanın sorumluları olduğu için onları kendi gruplarına ekledik. Bir tek Ahbap Trading'de Mustafa Hoca ya da Selçuk Yılmaz ikisinden biri olacaktı. Yani e, ikisi aynı firmanın ortakları oldukları için. Dolayısıyla biz kurayla çektik ve Selçuk Yılmaz çıktı. Ama kura çekimi sonucunda Mustafa Hoca da eğer Ahbap Trading'e düşecek olursa orada kalacak. Onu e, söylemiş olalım. <clears throat> Evet, şimdi e, hemen şey yapıyorum.
Evet, ilk isim
Şimdi Ahbap Trading'in ikinci oyuncusunu çekiyoruz.
Hüseyin Doygunel.
Hüseyin Doygunel. Şöyle bir dakika lütfen kardeşim. Hüseyin Doygunel. Hüseyin Doygunel'i bu aralar oyuncuları bulmakta zorlanıyorum. Hüseyin Doygunel buradaymış.
Tamam.
Ee, yok. <laughs> Şey ya, çok hızlı hareket edemiyorum. Evet. Hüseyin Doygunel Ahbap Trading'de Digital Workshop için Mustafa Hoca.
Mustafa Hoca.
Otomatikman Mustafa Hoca zaten Ahbap Trading'deydi. Onu oraya aktardık. Bir dakika rica edeceğim. Şuradan sürükleyerek bırakıyorum. Sen söyle.
Aydemir Ayken.
Aydemir Ayken yeni oyuncumuz Çağan Medya grubuna geçti.
Dört tane grup vardı değil mi?
Dört grubumuz var. Şimdi Rudex Danışmanlık Hakan Rüstem'in grubuna.
Fırat Çelik.
Fırat Çelik Kıbrıs'ın en hızlı oyuncusu. Speed Gaming'da üstüne yok. Bir dakikalık süre içinde dokuz tane dokuz sayılık, dört tane dokuz sayılık maç yapabiliyoruz.
Çok iyi.
<laughs> Süper speed oluyor.
Sual Tatlısulu.
Sual Tatlısulu Ahbap Trading'e geçti. Sual Tatlısulu tabii ben bir dakika onu elle yazacağım.
Tamam.
Çünkü e, Sual Sual Tatlısulu dedik. Evet. Sual
Enes Öğüdü.
Enes Öğüdü Enes Öğüdü Digital Workshop'ta.
Ferhat Günal.
Ferhat Günal kardeşim, sen Çağan Medya grubuna geçtin. Evet. Rudex Danışmanlık. Hakan.
Salih Kayalı.
Hoho, Salih Kayalı. Salih Kayalı'yla e, Hakan'ın maçı enteresan olacak. Evet. Ahbap Trading.
Ahmet Şah.
Ahmet Şah. Ahmet Şah ligimizde ilk defa oynayacak ama daha önce modern tavla oynamış. E, değerli üstadlarımızdan. Evet. Digital Workshop.
Yağız Özata.
Yağız Özata. Yağız Özata bizim Mehmet Özata Çatoz'un oğlu diye kaldı aklımda. Çağan Medya.
Özel Özçaylı.
Özel Özçaylı Digital Workshop'a geçti. Rudex Danışmanlık.
Cavit Yahşi.
Cavit Yaşı güzel. Cavit Yaşı, hani güzel dememin sebebi şu. E, Hakan çok ısrar etti gelip oynamasında. Yurt dışından gelmişti sanırım. Yayınla ilgili sorun mu var?
Yok yok yok.
Evet.
İsim eklememiz için Emir Ali abi için yazdı.
Hı, evet onu gördüm ben. Şey yaptık, ekleyeceğiz. Evet.
Oktay Çelik.
Oktay, bir dakika. Oktay Çelik, tamam. Oktay Oktay Çelik Ahbap Trading grubuna geçti.
Abdullah Denizhan.
Abdullah Denizhan Digital Workshop Çağan Medya.
Halil Köse.
Halil Köse, Halil Üstadımız Çağan Medya'da. Evet, Rudex Danışmanlık grubuna geçecek olan oyuncu.
Nisan Kayalı.
Nisan Kayalı Rudex'e geçiyor. Nisan neredesin?
Orada
Orada Fırat Çelik var.
hayır, Salih Kayalı var.
Aa, pardon, tamam. Otomatikman Ahbap Trading'e bir sonraki grup otomatik Nisan'ı oraya aktarıyoruz. Şimdi çekeceğimiz kişiyi e, Rudex Danışmanlığa aktaracağız. İyi hatırlattın, teşekkür ederim.
Mustafa Kulle.
Mustafa Kulle otomatikman, Mus-, yani otomatikman değil tabii. Mustafa Kulle <laughs> diye şeye yolluyoruz.
Rudex.
Ee, yeri belli olduğu için oraya aktardık. Evet, şimdi Ahbap Trading'e geldik. Şey, pardon, Ahbap Trading'e Nisan'ı koymuştuk. Zaten Digital Workshop için çekiyoruz.
Uğur Çulhaoğlu.
Uğur Çulhaoğlu. Uğur'la da çok uzun zaman görüşemedik. Gerçi birçok oyuncuya çok uzun zaman görüşemedik de. Bakalım ya, özledik herkesi valla. Evet, Çağan Medya Grubu için Latif Tangül.
Latif Tangül.
Latif Bey, siz şöyle Çağan Medya grubunda bakalım kimler var. Öz-, Özel Özçaylı var. Halil Köse, Ferhat Aydemir, Hüseyin Çağan.
Özel Latif maçını bekliyorum. <clears throat> Buradan söyleyeyim şimdiden.
Evet. Şu son birkaç aydır ciddi gelişme sağlayan oyuncularımız bunlar.
Aynen öyle. Rudex. Oğuz Göler.
Kim?
Oğuz Göler. Demin mesajda okumuştum.
Ha tamam, Oğuz Göler şey, çünkü e, ekler misin diye şey yapmışlardı.
Evet.
Oğuz Göler tabii listede olmadığı için otomatikman biraz şey geldi. Yani kim diye söyledi. Kusura bakmasın Oğuz Bey. Son anda katılanlardan olduğu için.
Ali Kaan Artunkal.
Ali Kaan Artunkal Ahbap Trading'de. Evet.
Ali ile alışmıştık aynı grupta olmaya.
Değil mi?
Özleyeceğim kendisini.
<laughs> Artık aynı şehirde bile değilsiniz. <laughs>
Geleceğim ama kendisini desteklemeye.
Evet.
Evet. Gizem Kasımoğlu.
Aa,
Geri dönüş.
Gizem'in geri dönüşü. Bakalım kimler Gizem'in kurbanı olacak bu turnuvada. <laughs>
Yusuf Tutku.
Ee, Yusuf, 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 Yusuf Tutku, Yusuf Tutku'yu aldık. Şöyle Çağan Medya'ya koyduk. Şimdi Rudex danışmanlık için çekiyoruz kuraları.
Ergün Kazafanalı.
Ergun abi, Ergun Kazafanalı Rudex danışmanlıkta. <clears throat> Evet. Ahbap Trading.
Sezai Bayraktar.
Sezai Bayraktar, Sezai Bayraktar, Sezai Bayraktar. Ahbap Trading'de Digital Workshop için çekiyoruz kuraları.
Ali Kasaboğlu.
Ali Kasaboğlu. Bakayım Ali Kasaboğlu burada. Kimler var? Gizem, Uğur, Abdullah, Yağız, Enes, Mustafa Hoca, Redif Ekinci. Tamam. Şu ana kadar kavga edeceği biri yok orada. <laughs> Ali Kasaboğlu.
E, Münir Öztürk.
Münir Öztürk. Münir kardeşim. Münir'ü alıyoruz ve Çağan Medya grubuna geçti Münir.
Evet, canlı yayında Gizem'in mesajı, geri dönüşüm gibi bir şey.
Muhteşem mi olacak diyor. <laughs>
Evet.
Meyra ile birlikte, kızıyla birlikte katılacak ufaklıkla.
Aynen öyle.
Bakalım.
Sonuç Koyuncu, Rudex danışmanlık grubunda.
O Sonuç Koyuncu Rudex grubuna. Rudex grubu biraz şey olmaya başladı. Sonuç, Salih Kayalı, Hakan, Fırat, Ergun abi. Yani enteresan bir grup.
Cenk Öztay.
Cenk Özyay, Öztay mı yazmışım ben?
Özyay pardon. Yok Özyay pardon. Benim hatam.
Cenk Özyay e, Ahbap Trading'e geçti. Digital Workshop için bakıyoruz şimdi.
Nihat Öztümen.
Ee, Nihat Öztümen Bey şöyle alalım. Yeni oyuncularımızdan olacak. Ali Kasaboğlu'nun olduğu Digital Workshop'a geçti. Redif Ekinci'nin.
Tuğçe Köse.
Tuğçe Köse. Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe bir bakalım. Salih, e, Hallabi ile aynı grupta olursa değiştireceğiz.
Halil.
Evet, Tuğçe ile Hallabi e, baba kız oldukları için Çağan Medya grubundan otomatik Rudex'e kaydırıyoruz Tuğçe'yi.
Okey.
Şimdi çekeceğimiz oyuncu Çağan Medya'ya alacağız.
Erman Kazafanalı.
Ee, Erman Kazafanalı'yı Erman abi aldık Çağan Medya'ya. Arkadaşlar e, özel mesaj atmayın lütfen. Kura çekerken hani özel mesajlara bakma şansımız olmuyor. Teşekkür ederiz. <laughs>
Evet, devam ediyoruz.
Evet, şimdi Ahbap Trading'e geçtik.
Salih, Salih Amaoğulları.
Salih bakalım. Evet, şimdi Rudex danışmanlık için çekiyoruz.
Alp Kılıçoğlu.
Alp Kılıçoğlu e, Salih abinin grubuna düştü. Çünkü Salih, yani Alp Bey'i Salih Bey kaydettirdiği için söylüyorum. Onun grubuna düştüğü için o biraz e, Salih abi galiba öyle bir şeydi.
Hmm.
E, ne derler? İstek değil de öyle bir dilekte de bulunmuştu. Umarım benim grubuma düşür diye, hani yardımcı olsun anlamında.
Anladım. Ee, Melih İzveren.
Melih İzveren Ahbap Trading grubunda Digital Workshop'a geçtik.
Hasan Turan Özerol.
Hasan Turan Özerol Digital Workshop'ta Çağan Medya grubuna geçtik. Son altı oyuncumuz kaldı.
Mustafa Kaptanoğlu.
Mustafa Kaptanoğlu nerede? Burada. Mustafa Kaptanoğlu. Ama bir dakika ya. E, oyuncu sayısında bir fazlalık var. Sanırım on ikiyi geçeceğiz burada. <clears throat> Neyse bir çekelim bakalım.
Ali Ertuğrul Latif.
Ali Ertuğrul Latif Rudex danışmanlıkta.
Hasan Kutay.
Hasan Kutay.
Sual'le aynı gruba denk geldi.
Bakayım. Ee, yok Hasan Hasan Kutay Ahbap Trading'de değil.
Sual.
Pardon. Ha pardon. Sual orada. Hasan'ı çektik. Hasan'ı otomatik dijital gruba koyuyoruz.
Okey.
Ee, Sual'i de ben zaten buraya eklemiştim. Onu da oradan silmiş oldum aşağıdaki listeden. Sıkıntı olmayacak. Şimdi çekeceğimizi bir geri dönüp Ahbap Trading'e ekleyeceğiz.
Tamam. Mehmet Gürses.
Mehmet Gürses eklendi.
Üç kişi kaldı.
üç kişi kaldı ama bizde niye iki kişilik yer var? Neyse kontrol ederiz şimdi.
Cihangir Bütün.
Cihangir Bütün, Çağan Medya'da Ahmet Birsöz ve Levent Efendi kaldı ama Levent Efendi henüz geleceğini onaylamamıştı. Bakacağız.
Ahmet Birsöz.
Evet, Ahmet Birsöz. Şimdi Ahmet Birsöz'ü şuraya aldık. E, o da Levent Efendi'dir.
Hı hı.
Tamam. Şimdi burasıyla ilgili şöyle bir durumumuz olacak. E, on üçüncü oyuncuyu gruplara alamıyoruz.
Tamam.
Yani o şeyle e, karar vermiştik. E, bu mantıkla ancak şunu yapmak durumundayız. Levent Efendi'ye soracağız lige katılıp katılmayacağını. Eğer e, katılmayacaksa bir problem yok. Ama katılacağım derse o zaman otomatikman beşinci bir grubu açmak zorundayız.
Ya da olası bir oyuncu gelemez ise belki.
E, yani şu ana kadar burada kayıtlı olan herkes onaylanmış olan kişilerden oluşuyor. Hatta Sertaç bile şu anda burada e, yok. Çünkü gelip gelmeyeceği kesin değildi. E, otomatikman e, kırk dokuz kişi olmuş olacağız bu durumda. kırk sekizde kırk dokuz olacağız.
Hı hı.
Her gruptaki oyuncu sayısını ona düşüreceğiz. Son çektiğimiz oyuncular otomatikman beşinci gruba çıkacaklar. Yani şöyle söyleyeyim.
Bir de e, o tabloda Mehmet Özatay'ı çektik mi?
Mehmet Özata Çatoz değil mi?
Hı hı.
Hmm, dur bakayım, olması lazım.
Hatırlayamadım çünkü şu an.
Vallahi Hasan Turan, Mehmet Özata Çatoz yok. Listede Mehmet Özata Çatoz da yok.
Okey.
Nereye kayboldu Mehmet?
Yani iki kişi.
Tamam, yani bu durumda her şekilde biz zaten dokuzuncu grubu, beşinci grubu oluşturmak zorundayız. Ee, zaten Mehmet de katıldığı zaman elli kişi oluyoruz. Otomatikman her grup onar kişiden oluşacak. Bu durumda söylediğimiz gibi onuncu sıraya kadar olan bütün oyuncular kendi gruplarında kalıyor. Sonradan çekildiği için kuralar diğer alttaki oyuncular on kişi ayrı bir grup oluşturacaklar. Bunu söylemiş olalım.
Okey.
Eve gidince halledeceğiz bunu.
Tamam.
Onu da şuraya Mehmet Özata Çatoz diye yazalım. Mehmet Özata Çatoz dedik. Levent, Levent Efendi dedik. Bunları buraya yazdım.
Tamam.
Ee,
Derviş Savarona. Ee, yok zannedersem. O belirtiliyor şu an.
e, onu Hakan söylüyordur. Dediğim gibi zaten bir grup oluşturacağız. Ee, onu da artık dediğim gibi buradaki ona kadar olanları alacağız. Geri kalanlarla bir grup oluşturacağız. Bakacağız duruma, ona göre düzenleme yapacağız.
Tamam.
Şimdi e, Girne grubuna geçeceğiz. Girne grubuna Emir Ali Tatlısu'yu eklememiz gerekiyor.
Tamam. İlgileniyorum.
Tamam. Bu arada ben de bu arada ben de şuradan Girne grubu diyeyim. Şuraya Emir Ali Tatlısu'yu ekleyelim. Emir Ali Tatlısulu. Evet, Emir Ali Tatlısulu'yu da ekledik. yirmi bir kişi gibi görünüyor şu anda ama o sayı artacaktır Girne'de. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatmış olayım. Ee, şöyle şöyle Girne'ye geldik. Tekrar bir hatırlatmada bulunayım. Lefkoşa'da <laughs> bir oyuncu izdihamı yaşıyoruz. Ee, dolayısıyla Lefkoşa'daki grup sayısını arttırmamız gerekiyor. Yani çünkü her sezon altı haftada bitmek zorunda ve ikişer maçtan oynandığı zaman maksimum on iki kişilik grup olabilir. Dolayısıyla e, ekstra bir grup açmak durumundayız. Beşinci bir grup açmak durumundayız. E, o doğrultuda da hareket edeceğiz. Onun düzenlemesini yapacağız yani.
Tamamdır. Emir Ali abiyi de ekledim.
Şimdi Emir Ali Tatlısulu'yu da Girne grubuna ekledik. Evet, şöyle geçip şimdi kuraları çekmeye başlayacağız Girne grubu için. Girne grubunda Ersoy Anıl'dı. Ee, dediğim gibi Yabeleş'in e, temsilcisi olduğu için onu otomatikman o gruba eklemiş olduk. Şimdi Piabella grubuna ekleyeceğiz ikinci oyuncuyu, ilk oyuncuyu.
Tamam. Nidai Deniz.
Nidai Bey, Nidai Bey'i Piabella grubuna aldık. Şimdi Yabeleş grubuna geçiyoruz. Ersoy Anıl'dan
Ee, Nurcan Ulu, Ulugün.
Nurcan Ulugün Yabeleş grubunda Ersoy abinin rakibi oldu. Onlar zaten hep bütün maçlar hep böyle çok keyifli geçiyor. Evet, Piabella grubu.
Ee, Nesrin Hikmet.
Nes, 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 Nesrin Hikmet. Nesrin Piabella grubunda.
İsmail Güçlü.
İsmail Güçlü Üstadımız Yabeleş grubunda.
Ekrem Akbirgün.
E, Kara Ekrem. Ekrem Akbirgün isminin soy isminin Akbirgün olan, lakabı Kara Ekrem olan biri olabilir mi yani?
Gara gara.
<laughs> Kara Ekrem.
Emir Ali Tatlısulu.
Emir Ali Tatlısulu, Emir Ali Tatlısulu e, Yabeleş grubunda otomatikman Suzan Hanım eşi olduğu için Piabella grubuna geçecek.
Hı hı.
Onu ben hemen şöyle yapalım. Ben Suzan Hanım'ı yok tamam kuralları çekmeye devam edelim.
Sonra yaparız. Laden Sevimli.
Laden Sevimli o da Yabeleş grubunda. Şey pardon özür dilerim.
Diğer grupta P
Diğer gruba geçti. Piabella grubuna geçti.
Hakan Canay.
Hakan Canay. Hakan Bey sağ olsun Güzel Yurt'tan gelip katılacak oraya.
Hüseyin Gümüş.
Hüseyin Gümüş Piabella grubu.
Kemal Kahya.
Kemal Kahya, Kemal kardeşim Yabeleş grubuna geçti.
Resul Akay.
Resul Akay, Resul kardeşimiz Piabella grubunda.
Bahattin As.
Bahattin Az, Bahattin Az kardeşimiz de ilk defa aramıza katılıyor ama uzun yıllardır dünyanın en büyük turnuvalarından olan Merit turnuvasında görevli zaten. Oradan e, tanışıyoruz sağ olsun aramıza katılıyor.
Ozan Bayramoğlu.
E, Ozan Bayramoğlu, Aka Ozi. Yani Ozan Bey diyoruz sürekli ama şeyde Ozi olduğu için arada samimiyetine güvenerek öyle konuşuyoruz.
Kadri Ergöz.
Kadri Ergöz. Kadri Ergöz Türkiye'den gelip e, Kıbrıs'ta kalan ve çok iyi bir bridge oyuncusu.
Hmm. Sedat Derviş Alpman.
Sedat Derviş Altman, Sedat'ı Piabella aldık. Otomatikman e, Sedat abiyi Yabeleş'e alacağız. <laughs> Derviş Altman süper. Derviş Altman'ı otomatik zaten kurada da çıktı. Güzel oldu. Yabeleş grubunda. Şimdi Piabella'ya geçtik.
Suzan Tatlısulu.
Suzan Tatlısulu, Emir Ali zaten e, Yabeleş'teydi. Suzan otomatik Piabella'ya geçti. Bu da güzel. Kurayla geçmiş oldu.
Hasan Gök.
Hasan Gök Yabeleş grubunda.
Evet.
Ne?
Hasan Gök tamamdır.
Üç tane daha isim olması gerekiyor.
Hangileri?
Ayşen Sami, Volkan Büyükalp, Erhan Özkan.
Yok, o ikisi yazılmayacaktı.
Nasıl?
Ayşen Sami ve Volkan yazılmayacaktı.
Hmm, bir tek Erhan Özkan kalıyor. Erhan Özkan'ı demek ki ben listeye yazmamıştım. Tamam. Şimdi otomatikman Erhan Özkan, yani Ayşen Hanım'la Volkan'ın gelip gelmeyeceği kesin değil. Onları kuraya dahil etmeyeceğiz.
Aynen.
Ama kalan bir kişi olduğu için Erhan Özkan otomatikman tabii ki onuncu oyuncu olarak Piabella grubuna geçti Erhan Özkan.
Hı hı.
Eğer Ayşen Hanım ve Volkan Bey katılmak isterlerse önümüzdeki günlerde zaten gruplarımızda yer var. Otomatikman oraya aktarılacaklar. Böylece grup kurallarını çekmiş olduk. Şimdi şöyle gelirsek kura çekimiyle ilgili Mehmet ne söylemek istersin? Yani genel <laughs> evet.
Hayırlısı neyse o olsun. E, canlı yayın durumu olacak mı yoksa?
Ee, Canlı yayın için bazı çalışmalarımız var ama e, ekipman konusunda birkaç şeyi toparlamamız gerekiyor.
Okey.
E, en kısa zamanda şimdi kuralları çektik. Artık hızlı bir şekilde onu halledeceğiz inşallah.
Tamam.
E,
E, genel anlamda güzel e, karşılaşmalar olacak. Birkaç tane var aklımda. Hani özellikle fikstürler belli olduğunda izlemek istediğim şahsen.
şeyi e, Hakan'ın öngörüsü neydi, ben onu merak ettim. Bir öngörüsü vardı.
E, Sertaç abi kurada yoktu.
Yoktu, evet.
E, olmuş olsaydı e, onu da benim gruba e, ekler bu kura gibisinden bir yorumda bulunmuştu. Ama Sertaç abi daha katılmadı yani şeye. Kurada yoktu maalesef.
Evet. Evet, bir de tabii şöyle bir sıkıntımız da var. Şimdi Lefkoşa grubu çok kalabalık olduğu için on ikişer kişi var ve dışarıda kalan iki tane oyuncu var. Dolayısıyla dediğimiz gibi bu iki oyuncu artı alttaki sekiz oyuncuyu koyduğumuzda yine onar oyuncu yapıyor. Ama e, eğer Sertaç katılmak isterse zaten gruplardan bir tanesini ekleme şansımız olacak. Yani onda bir sıkıntımız yok.
Tamam.
E, grup kurallarımız böyle. Kura çekimini dediğimiz gibi çok fazla e, uzatmadan bitirmek gerekiyor. Bundan sonraki çalışmalarımızı yapabilmek adına. E,
Sen yakında galiba video paylaşacaksın.
evet. Öncelikle grupla ilgili çalışmaları tam netleştirip bitirip fikstürleri hazırladıktan sonra, ha, fikstürleri de hazırladığımızda nasıl hazırlanacağını söyleyeyim.
Hı hı.
Zaten bizde bir fikstür programı var. Bu isimleri bu sırayla aynen alıp fikstürde sıralamaya koyduğumuz zaman fikstür programı bunları otomatik olarak eşleştirecek. Yani biz her hafta kim kiminle oynasın diye bir çalışma yapmıyoruz.
Hı hı.
Fikstür programına isimleri çektiğimiz sırayla koyduğumuz anda fikstür programı zaten bütün eşleşmeleri hallediyor. O eşleşmeleri halledip fikstürleri hazırlayacağız. Pazartesi Mağusa'da başlıyoruz.
E, sonra işte Lefkoşa, Çarşamba günü de Girne olacak.
Salı günü Lefkoşa'da buluşuyoruz.
E, bu şekliyle devam edeceğiz. Çok heyecanlı bir sezon olacak. Bir de bu iki bin yirmi ikinin bir özel durum var. Her sezon sonunda bir tane süper final yapıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunun dışında bir de liglerde kazandığınız puanlar olacak ekstradan. Bu yıl içinde yapacağımız dört Tavla Ligi sezonunda en çok puanı toplayan kırk sekiz oyuncu yıl sonunda yapacağımız Grand Prix'de, yani yılın en büyük organizasyonunda, e, hem milli takıma girme çabası içinde olacaklar hem de güzel bir ödül de olacak.
Hı hı. Okey.
E, orada da büyük bir organizasyonda yapacağız bu, e, turnuvayı. E, bakalım. Umarım herhangi bir sağlıkla ilgili sıkıntı yaşamayız.
İnşallah.
E, Omikron, korona falan filan diye.
İyi düşünelim, iyi olsun.
Evet, artık korona içmek istiyoruz <laughs> falan diye yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet, teşekkürler izlediğiniz için.
<clears throat> e,
Dediğimiz gibi herkes için hayırlısı neyse olsun. Ee, önümüzdeki hafta start veriyoruz inşallah.
evet, inşallah bir aksilik olmaz, start veririz. E, bir aksilik olmazsa da yarın ligin detaylarıyla ilgili, yani aslında bütün her şey hazır. Onunla ilgili kısa bir video çekip bütün bilgilendirmeleri yapacağız. E, sonrasında da inşallah keyifli bir şekilde organizasyonlara başlayacağız. Ee, şey, birçok oyuncularımızdan farklı böyle, e, antijen P C R testi konularında şeyler geliyor, talepler geliyor. E, onunla ilgili işte komitede biz bir konuşma yapacağız muhtemelen bu akşam. Onu <clears throat> gruptan bildireceğiz bunları çünkü şey konusu biraz sıkıntılı.
Gruptan bildiririz onu.
E, kalabalık bir grup olacağız. Dolayısıyla bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. E, evet.
Dediğim gibi gruplardan gerekli bilgiyi biz geçeriz.
Gerekli bilgilendirmeyi yapacağız. Mehmet, tekrar teşekkür ederim kardeşim katıldığın için. Lefkoşa'dan buraya kadar yorduk seni. Ama, ama işte git gellere alışmış oluyorsun bu arada.
Güzeldi, keyifliydi her zamanki gibi.
<laughs> Onu da
Aynen öyle.